Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber köfteli beğendi yapacağız. Öncelikle patlıcanımızı közleyelim. Tek kişilik yapıyorum ben. Patlıcanımı şöyle birkaç yerinden bıçakla deldim ve közlenmesi için bırakıyorum. Evet arkadaşlar, köfteli beğendimizin bir adet köftesi oldu. Hemen sıcağı sıcağına şöyle buzdolabı poşetinin içine atacağım. Kabuğu güzel soyulsun diye. Bu şekilde poşetledim. Bir kenarda dursun. Gelin beşamel sosunu hazırlayalım. Patlıcanlarımızı közlemiştik arkadaşlar. Buzdolabı poşetinin içine koyduk yumuşasın diye. Şimdi köftelerimi istediğim şekilde yaptım. Siz de dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Burada biraz kızartacağım. Köftelerim de hazır olsun. on beş dakika yeterli gelecek. Bir miktar yağımızı aldık. Bir kaşık da tereyağımı ocağımın üzerine aldım. Yağımız bir yandan erirken içerisine şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Ve bunları bir güzel kavuruyorum. Güzelce ne kavrulmasını bekliyoruz arkadaşlar. Kavrulduktan sonra bir su bardağı süt ilave edeceğim. Eğer çok katı olursa süt ilavesinde bulunabiliriz. Bu kadar yeterli sanırım. Sütümüzü ilave edelim. Şöyle ben göz kararı yeterli gelecektir. Hemen hızlıca karıştırıyorum topaklanma olmasın diye. İçerisine tuzunu ilave edelim. Bir miktar karabiberini ilave edelim. Hemen karıştıralım. Beşamelimiz oldu. Şöyle kıvamını göstereyim size. Gayet güzel. Hemen içerisine kaşar peynirimi ilave ediyorum. Ben rendeledim. Siz dilerseniz dilim dilim koyabilirsiniz. Fark etmez. Bu aşamadan sonra bir tek közlenmiş patlıcanı kaldı. Bir de fritözümüzdeki köfteler. Kabuklarından ayırdığımız közlenmiş patlıcanları da üzerine ilave edelim. Buluşalım.
Streç filme veya buzdolabı poşetine koyunca çok güzel kabuklarından ayrılıyor, bilginiz olsun. Bilirsiniz zaten siz de. Şöyle güzelce parçalara ayırıyoruz. Sonrasında beşamel sosun içerisine aktarıyoruz. Şöyle içerisine aktardım. Hızlıca karıştırıyorum. Gayet güzel oldu. Köftelerimize bakalım. Bu yeterli gelecektir. Bunu da içerisine aktaralım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, köfteli beğendiğimizin köftelerini de şöyle atıyorum. Muhteşem. Bir tur karıştırıyorum ve köfteli beğendiğimiz sunuma hazır. Tarifimizi beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.